Herkese merhabalar. Bugün kamera arkasındayım. Beni göremiyorsunuz. <laughs> Karşımızda özlediğiniz isim Aslıhan Saraçoğlu ve bugün konuğumuz var. Nagehan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. David Bowie, yani şu tişörte odaklanalım. Evet, David Bowie ile ilgili Moonage Daydream filmini bizler için yorumlayacaklar. Aslıhan, film nasıldı?
Film öncelikle iki saat on dört dakikalık süresiyle belki birazcık uzun gelebilir bazı seyircilere ama müzik severler için, David Bowie hayranları için ve yetmişli yıllar, seksenli yılların hani müzik dünyasındaki panorama ve de hani bir gencin yirmili yaşlarda ne düşündüğü, otuzlu yaşlarda ne düşündüğü ve kırklarına vardığında hayata bakış açısının nasıl değiştiğini bir rockstar'ın da bizlere gösteren güzel bir biyografik filmdi.
David Bowie efsane. Ben filmin e, orijinal adı yerine direkt David Bowie belgeseli diyebilirim. E, çünkü dilim dönmeyecek. E, David Bowie hayranlarına kesinlikle tavsiye ediyorum. Hakikaten e, bir felsefi bir yaşamı e, ifade etmiş bu belgesel. yirmili yaşlardan otuzlara, kırklara, ellilere kadar bir hayatın nasıl aktığını ve nasıl orijinal bir yaşam e, sürdüğünü izliyoruz. Tabii kulaklarımızın da pası silindi.
David Bowie'nin çok büyük hayranlarından biriyim. Öldüğünde gerçekten çok yakınımı kaybetmiş gibi ağlamıştım. Çok değerliydi benim için, bir rol modeldi ve birçoğumuz için tabii ki. Bu filmi uzun zamandır heyecanla bekliyordum. Gerçekten beklediğime değdi. Sadece David Bowie'yi anlamak için değil, aslında kendimizi anlamak için de çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında sanatın iyileştirici gücünden bahsediyor film ve özellikle bu zamanlarda bence çok ihtiyacımız var buna. Yakın zamanda Stardust'ı da izlemiştim. Onunla ilgili çok iyi eleştiriler yoktu ama ben onu da beğenmiştim. Her türlü biyografiye, belgesele, hayatımıza yön veren, ışık tutan bu değerli sanatçılarla ilgili yapılmış her işe çok saygı duyuyorum. Bu da en iyi örneklerinden bir tanesi. Mutlaka izleyin. Hayatınızda çok güzel bir sayfa açacak eminim. Çok özledik hepimiz David Bowie'yi. Sevgiler.
Çok fazla konser görüntüsü izlediniz değil mi?
Evet, çok fazla konser görüntüsü artı David Bowie'nin o müthiş kostümleri, makyajı, ayakkabı seçimleri hepsini bir araya getirdiğinizde hakikaten çok orijinal bir şahsiyetle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Peki bir şey daha soruyorum. Şimdi biz müzikal anlamda usta sanatçıların filmlerini son birkaç yıl içerisinde arka arkaya seyrettik. Bohemian Rhapsody, Rocketman ve Elvis filmleri geldi. Bu filmle onları kıyaslarsak ne söyleyebiliriz? Ne farklılığı vardı bu filmin?
Buna film dememiz aslında yanlış olur. Bunu gerçek bir belgesel olarak izlememiz gerekiyor. Ee, içinde ansiklopedik bilgiler dahi bulabiliriz. Kısaca böyle söyleyebilirim.
iki bin yirmi senesinde David Bowie'nin hayat hikayesini bizlere anlatan Stardust filmi vardı Tolgacığım. Senin bahsettiklerin aslında o filmle benziyor. Burada tamamen biyografik, belgesel bir film karşımızda. iki bin on dört senesinde yanlış hatırlamıyorsam David Bowie'nin bütün arşivi dökülmüş yönetmene ve demişler ki istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dolayısıyla biz burada seyrettiğimiz zaman eski dönem video çekimleriyle dahil olmak üzere fotoğraf çalışmaları, diğer hani hayatına katkıda bulunan birçok insanla bir araya geldiği filmleri, e, video klipleri hepsini bir kolaj yapıp yönetmen bizlere deyim yerindeyse renk paletini de inanılmaz canlı bir şekilde seçerek göstermiş. Yani dediğim gibi biraz belki gözlerinizi yorabilecek bir şey fakat burada en önemli konu şarkılara doyduk kesinlikle. Nagehan'ın da dediği gibi ve o kadar leziz bir şekilde kulaklarımıza çalındı ki şarkılar. Ses olayını çok iyi bir şekilde tertiplemişler ve düzenlemişler. Hani Dolby Stereo, IMAX olarak seyretmek istediğiniz zaman o şarkıları dinlerken David Bowie'nin orijinal sesinden, işte Stardust filmi mesela bu açıdan beğenilmemişti. Telif hakları olmadığı için David Bowie'nin orijinal sesi kullanılmadı diye birazcık hani düşük performans almıştı. Ama burada öyle bir şey yok ve David Bowie'nin hayatına çok daha yakın bir açıdan bakabiliyorsunuz ve hatta onun gibi birçok starın, sanatçının da çektiği yalnızlığı bizlere gösteren bir film. Bu açıdan da diğerlerine de hem benziyor hem de ayrılıyor. Çünkü buradaki seyrettiğimiz her şey gerçek görüntüler.
Merhabalar. David Bowie'nin belgeseli adı altındaki filmi bugün izledik. Bana sorarsanız bu bir belgesel değil, David Bowie müzikleriyle üstü örtülmüş bir David Bowie felsefesini net ortaya çıkaran bir film. Derseniz ki David Bowie ile alakalı bir şey mi öğrenmek? Aslında onunla alakalı ve müziğiyle alakalı öğrenilebilecek her şeyi bugün otuz yaş üstü herkes biliyor. Bence bu filme gelin ve buradaki gizli kalan felsefeyi yüzde yüz öğrenin. Ve filmi çok iyi dikkatle izleyin ki içerisindeki bir takım görsel unsurlar, üst akıl ve benzeri birçok konuya ciddi parmak basıyor. Böyle de bir gizemi var. Bunu da size iletmiş olayım. Müzikler muhteşem. David Bowie başından sonuna tamamen kendini hiç germeden, hiç sıkmadan bu belgeseli ortaya çıkarmış. Ama bütün amacı öldükten sonra bile adam felsefesini yaymaya devam ediyor. İyi seyirler.
You're aware of a deeper existence.
Nagehan, son olarak izleyiciye filmi tavsiye eder misin, etmez misin? Edersen hani hangi tarz izleyiciye tavsiye edersin?
Ben orta yaş ve üstüne tavsiye ederim. David Bowie hayranlarına tavsiye ederim özellikle filmi. Ayrıca müzikle yakından ilgili gençlerin de bence takip etmesinde fayda var.
Ufuklarını açacaktır.
Kesinlikle evet.
Şimdi Kurt Cobain Montage of Heck film iki bin on beş yap- yapımı, sonra Jane iki bin on yedi yapımı ve bin dokuz yüz doksan dokuzda da On The Ropes, yani Brett Morgen ismi bu Oscar kazanmış son söylediğim filmle beraber bilinen bir isim. Biyografi dalında da hani ortaya çıkarttıkları ortada. Eğer o yönetmeni seviyorsanız, biyografik filmleri seyretmek istiyorsanız tıpkı Nagehan arkadaşım dediği gibi hani, e, belli bir yaşın üstündeyseniz, David Bowie hayranıysanız ve müzikal anlamda da bir sanatçının neler yaşadığını hayata bakış açısında görmek istiyorsanız, çünkü burada biraz David Bowie'nin hani felsefi açıdan da hani filme yaklaşımı değerlendirilmiş. Bence kaçırmayın.
Ve IMAX olarak vizyona gireceğini de hatırlatalım. Ben Stiller'ın yönetmenliğini yaptığı Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı diye bir filmi vardı. Orada da David Bowie şarkısı başroldeydi neredeyse. O filmi de ben özellikle kamera arkasından tavsiye etmiş olayım ve David Bowie ile ilişkilendirmiş olayım. Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Şöyle parmağımı da göstereyim. <laughs> Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.